Aslında bu haber, yani televizyonda bazen e, ya bu haber sunulur mu, bunu haber sitesine koysanız da falan diyorlar. Yok, bu haberi özellikle aldım. Örnek olması gereken bir hareket, alkışlanacak bir hareket efendim. Ve e, devamının da gelmesini dileyeceğimiz bir hareket. Bunu yapan birçok kurum, kuruluş, belediye vardır belki de. Ama şu haber içinde bulunduğumuz bugünlerde biraz da e, yüreğimizde e, serinletecek haberlerden bir tanesi. Çok küçük görünüyor belki ama güzel bir hareket. Yani e, alkışlanacak bir hareket. Kesilmekten kurtarılan ağaçlar Kuşadası'nda ölümsüzleştiriliyor efendim. İnşaat çalışmaları nedeniyle kesilmesi planlanan ağaçları yerlerinden sökerek parklarda ve yeşil alanlarda yaşatan Kuşadası Belediyesi dikilen ağaçlar güzellikleriyle dikkat çekiyor diyor efendim. İnşaatlar oluyor. İlçede kesilmesi planlanıyor bazı ağaçların. O ağaçları Kuşadası Belediyesi sahipleniyor efendim. Sonra da parklara, bahçelere e, dikiliyor ağaçlar. Kentin uygun yerlerine ölümsüzleştiriliyor o ağaçlar. Bir de e, kökleriyle beraber alınan bu ağaçların yaşaması için de gerekli olan bakımlar yapılıyor efendim. altı yüz elli iki ağacı kesmekten kurtarmışlar bu projeyle Kuşadası Belediyesi efendim. Ee, son olarak İkiçeşmelik Mahallesi'nde yapımı tamamlanan Cafer Kotan Parkı'nın karşısındaki yeşil alana kırk iki zeytin ağacı nakledilmiş. altı yüz elli iki canı kurtarmışlar. Bu yüzden dolayı Kuşadası Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz ve